Değerli deniz dostları, ben Cihan Kızılgül. Az önce ikinci minerimizi tuttuk. Dün bir arkadaşımız, yanlış hatırlamıyorsam ismi Hakkı'ydı. Ve vicdan nedir, denizde vicdan nedir diye bir sualde bulunmuştu. Vicdan yaklaşık 1,5-2 senede 7-8 kilogram olan bir balığı sadece bir öğün karın doyurmak için kenara almak değil, denize salmaktır. Dolayısıyla biz de şimdi minerimizi arkadaşımın yardımıyla ait olduğu yere, denize iade edeceğiz. Bu biraz tabii zor bir işlem olacak. Derin bir yere bıraktık çünkü. Yaşayıp yaşamayacağını test etmek için. Evet, o bize kolaylık yapıyor. Tamam. Hop. Gel bakalım. Gel, daha da fazla incinme. Yani boyunu da tüm arkadaşlarım görmesi adına göstereyim. Ve denize iademizi yapıyoruz. Umarım bu davranışımız bütün küçük ve büyük arkadaşlarımız örnek olur. Kötü bir salma oldu ama balığımızı iade ettik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.